Nisa'ya teşekkür ediyoruz. Dünyada farklı önlemler alınıyor. Türkiye'de bu noktada sağlıklı beslenmeye kilitlenmiş durumda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda bir komisyon kurulmasını istemişti. Peki Türkiye'de hangi noktalarda eksiğimiz var? Özellikle hangi gıdalara dikkat etmeliyiz? Gıdaların üretim sürecinde neler yapılması gerekiyor? İzmir'e gideceğiz. Arkadaşımız Elif Yıldırım Korkmaz'ın yanında konuğu var. Elif, aslında Türkiye kamuoyunda tüm ailelerin en önemli önceliği çocuklarımızı doğru beslemek, sağlıklı beslenmek. Ancak Türkiye'de hangi gıdalar risk altında, nelere dikkat etmeliyiz? Bu süreçte hangi uyarıları yapacak bize uzmanımız?
Tabii ki fast food gıdalar İngiltere'de yasaklandığı gibi, bununla ilgili adımlar atıldığı gibi Türkiye'de de zararlı ve pek çok yerde de aslında engellenmeye çalışılıyor. Devletin de bu konuda politikaları var. Örneğin okullarda, yemekhanelerde okul yemeğinin çıkarılması, kantinlerde içeriği zararlı olan pek çok hazır gıdanın satışına kısıtlama getirilmesi ya da yasaklanması gibi. Biz de bu konuyu uzman konuğumla konuşacağız. Beslenme ve diyet uzmanı Asena Güneş. Öncelikle Cumhurbaşkanı da bu konuyla ilgili bir talimat verdi. Sağlıklı beslenme konusunun araştırılmasıyla ilgili. İlk önce isterseniz size şunu sorayım. Neden böyle bir kafa karışıklığı var? Neden uzmanlar bu konuda bir görüş birliğine varamıyorlar?
Şimdi teknolojinin yaygınlaşması ve internetin gelişmesiyle beraber birçok uzmanımız aslında farklı görüşler bildiriyor ve bu da toplumda bazı kafa karışıklıklarına yol açabiliyor. Bizim için mucize bir besin yoktur. Hiçbir zaman tek çeşit bir beslenmeyi hayatımıza adapte etmememiz gerekiyor. Zaten kişiler bize danışan olarak geldiklerinde biz onlardan kan tahlilleri istiyoruz ve gerek sosyal statülerine, gerek normal alışkanlıklarına, eski beslenme alışkanlıklarına göre, gerekse kronik rahatsızlıkları olup olmamalarına göre zaten güzel bir beslenme programı hazırlıyoruz onlara.
Aslında çocuklar için uygulamalar, yeni uygulamalar, sağlıklı uygulamalar devreye sokulmak isteniyor. Neden? Sağlıklı nesillerin yetişebilmesi için. Bu okulda uygulamaya sokulan okul yemeği, işte kantinlerde bazı gıdaların satışının yasaklanması gibi uygulamaları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni menüler çıkıyor artık okullarda ve bu yaygınlaştırılacak. O menüleri isterseniz değerlendirelim.
Kesinlikle çok doğru ve isabetli bir karar. Özellikle de eskiye yönelik kantin ve yemekhane alışkanlıklarımıza baktığımızda çok fazla simit, ayran, poğaça, tost benzeri veya kırmızı etten, işlenmiş gıdalardan çok fazla besinler kantinlerde veya yemekhanelerde çıkıyordu. Ama artık onların çoğu yasaklanıyor. Özellikle de ambalajlı, paketli cips, çikolata, gazoz, gazlı içecekler, bunların çoğu yasaklanıp artık jelatinlenmiş sebze veya meyveler kantinlerde yer almaya başladı. Bu konuda aslında çocuklarımız ve ileriki nesillere yönelik sebze meyve tüketimi, mineral ve vitamin alımlarında bir o kadar artmış olacak. Ve diyetisyenler ve gıda mühendisleri olarak aslında yemekhanelerde de farklı bir çalışma yapılıyor. Genelde çocukların alım miktarlarına uygun olarak protein, karbonhidrat, yağ ve kalori açısından dengeli yemekhane menüleri oluşturulduğunda En azından öğlen yemeklerini daha sağlıklı ve düzenli yemiş oluyorlar. Bununla beraber aslında çocuklara verilen beslenme eğitimlerini de arttırmamız gerekiyor. Gerek farklı materyaller, broşürler olabilir, gerek küçük bilgilendirici sunumlar olabilir. Bunlarla beraber çocuklarda beslenme bilincini oluşturmamız lazım. Zaten önceki yıllara kıyasla bazı bu tarz projeler yapılmıştı. Okul sütü projesi. Çok güzel bir proje. Ara öğünlerle çocuklara destek oluyor. Devlet destekli değişik sebze meyveler, sütler, yoğurtlar şeklinde. Çocuklarımıza da okul içerisinde o geçirdikleri vakitte en azından bu tarz sağlıklı alternatifler sunarsak onlar da fast foodlara daha az yönlenmiş olurlar.
Obeziteyi de çok arttıran bir faktör değil mi? Bu sağlıksız beslenme ve okulda değil belki ama dışarıda fast food ürünlerin çok fazla tüketilmesi.
Kesinlikle. Bizim batı tarzı beslenme dediğimiz özellikle de fast food tabanlı bir beslenme düzeni var. Genelde bunları hamburgerler, pideler, pizzalar, cipsler, kolalar oluşturuyor. Daha çok doymuş yağ, şeker, sodyum, tuz içeriyor. Yüksek karbonhidrat ve kalori açısından kötü fakat lif, posa, protein veya vitaminler açısından da bir o kadar fakir besinler. O yüzden çocukların beslenmesinde çok fazla yer almaması gerekiyor. Hayvansal yağlardan çok doymuş ve gelişmiş oldukları için de kardiyovasküler risk hastalıkları açısından veya şekerde dengesizlik yarattıkları için ileriye yönelik tip 2 diyabet geliştirme hastalığı, iç organ yağlanmaları, insülin direnci veya kanser açısından da o kanser tetikleyici besinlerin, o yanıkların oluşumu sırasında çok önemli etkileri oluyor.
Peki çocuklar için yani erken yaşta oluşturulamayan bu sağlıklı beslenme bilinci ne gibi sıkıntılara yol açıyor? Yani çok erken yaşa düştü mü obezite?
Evet, maalesef bize gelen çocuk danışanlarımızdaki obezite sayısı da çok arttı ve sadece obezite değil aynı zamanda yancı bir kronik rahatsızlıkla da geliyorlar. Bunlara engel olmak için ebeveynlerin bu konuda çok büyük bir önemi var. Ebeveynleri ne kadar bilinçlendirirsek onlar da çocuklarımızı güzel bir şekilde eğitir. Mümkün olduğunca sağlıklı besinleri tercih edip fast food tüketimini aza indirmeliyiz. Yasak diye bir şey yok ama mümkün olduğunca daha diğer sağlıklı besinleri tercih etmeliyiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuyla ilgili tepkisini dile getirmişti. İşte kimi ekmek yiyin diyor, kimi yemeyin diyor diyerek. İşte biz de bu çalışmanın ve bunun üzerine talimat vermişti. Biz de bu çalışmaların sonucunu önümüzdeki günlerde göreceğiz diyelim. Sözü size bırakalım.